Merhabalar arkadaşlar, ben Yıldırım Söker. Bugünkü görsel dersimizde M V C ile formları kullanarak veri tabanı kayıt işlemlerini öğreniyor olacağız. Arkadaşlar, öncelikle şunu belirteyim. Ee, bu formlar yardımıyla kayıt ekleme işlemlerini dört beş farklı video halinde çekeceğim. İlk başta sadece H T M L formu kullanacağım yani bu videoda. İlerleyen videolarda ise arkadaşlar H T M L begin formları kullanmayı, view model oluşturmayı, e, bu view modellerimiz üzerinde validation'ları oluşturmayı görüyor olacağız. Ee, yine A S P nokta net'te Ajax Control Toolkit gibi M V C'de de bazı Ajax helper'lar var. Bunları kullanıyor olacağız. Ajax begin formu kullanıyor olacağız. İşte, e, sayfamız hiç postback olmadan nasıl kayıt işlemi gerçekleştirebiliriz, bunu görüyor olacağız. Daha sonraki aşamada ise arkadaşlar benim de birçok projede kullanmış olduğum ve birçok faydasını da görmüş olduğum jQuery nokta form plugin ile kayıt işlemi nasıl yapabiliriz, bunu görüyor olacağız. Öncelikle arkadaşlar bu videomuz için bir adet veri tabanı oluşturmam gerekiyor. M S S Q L Server'ımı açıyorum. Database sekmesinden New Database diyerek yeni bir veri tabanı oluşturuyorum. Adına da Form Example D B diyelim. Diğer dört beş farklı video demiştim ya videonun başında. Onlarda da bu veri tabanını kullanırız. OK diyelim. Tables'dan New Table diyelim. İşte primary key. Bu bir kullanıcılar tablosu olsun arkadaşlar. User I D'si olsun. I D alanı. Boş geçilemez. Identity. Identity Specification yes diyelim. Otomatik numaralandırsın. User name alanı olsun. User surname alanı olsun. Bir de city olsun. Buna da nvarchar diyelim. Normalde city alanı, yani şehir alanı arkadaşlar başka bir tablodan foreign key olarak kullanılır ama bu videoda o kadar çok uğraşmamak için elle girilebilir bir alan olarak yapalım. Tablomuzun adını da users diyelim. Visual Studio iki bin on iki açalım arkadaşlar. File New Project diyelim. Web sekmesinden A S P nokta net Web Application diyorum. Projemin adı da Form Example diyelim. Evet, source control'ü kaldırayım buradan. Basic Internet Application. Basic diyelim ki arkadaşlar kafa karıştırıcı hiçbir şey olmasın. Boş olarak gelsin.
Evet, projemiz oluşturuldu. Basic olarak seçtiğim için içerisinde hiçbir controller gelmedi gördüğünüz gibi. Layout sekmesine de baktığımızda, Layout J X H T M L'e de baktığımızda içerisinde herhangi bir tasarım, herhangi bir menü olmadan eklemiş olması lazım. Evet, sadece render body var. C S S'leri bundle etmiş. jQuery'leri bundle etmiş. Controller sekmesinden add controller diyorum arkadaşlar. Yeni bir controller oluşturmam gerekiyor. Adına form example bir diyelim. Diğer videolarımız için de yer almış olsun. iki, üçü, dördü, beşi de aynı proje içerisine koyarız. Index kalsın. Hemen yeni bir action oluşturuyorum. Public action result create adında. Şimdilik return view diyelim. Tabii bir de arkadaşlar formun post olacağı bir action result yazmam lazım. Create diyelim. Bu da parametre olarak form collection nesnesi alacak. Buna da şimdilik return view diyelim. Bu ikinci create'imizi arkadaşlar H T T P post attribute'ünü ekliyoruz. Bunu yapmamızın sebebi sadece post olduğunda bu action result'ım çalışacak. Ee, post olmadığında, yani sayfa görüntülemek istediğimde ise bu action result'ım, create action result'ım yukarıdaki çalışacak. Şimdi sağ tıklayalım arkadaşlar. Add view diyelim. Herhangi bir şey seçmemize gerek yok. Normal normal layout'a bağlı olarak gelecek. ViewBag title demiş. Buraya da yeni kullanıcı diyelim. Title'ımıza yazsın. H iki tagının arasına yeni kullanıcı yazalım. Bir iki B R sallayalım. Ondan sonra form tag'imi açıyorum arkadaşlar. Action'ım, daha doğrusu control'üm form example bir, çalıştıracağı action'da create, Yani demiş olduk ki arkadaşlar, burada form example bir controller'ımın içerisindeki create action'ım çalışacak. Metodumuzu post yaptık. Metotlar farklı şekillerde de yazılabiliyor arkadaşlar. Get var, post var, put var, delete var. Biz formlarda genelde post kullanıyoruz. Get de kullanılabiliyor ama biz bir U R L olarak değil de bilgilerimizi arka planda post etmek istediğimiz için post metodunu kullanıyoruz. Şimdi bir label diyelim. Ad alanı olsun burada. Şimdi bir input type eklemem lazım. Input type'ım text olacak. Name'im. Name'im önemli arkadaşlar burada. Çünkü arka planda bu name'ler üzerinden yakalayacağım bilgilerimi. User name yazalım. Yine vere vere atalım. Aşağı indirsin satırımızı. Label'ımız soyadı olsun bu sefer. Yine şuradan kopyalayalım. Yazmakla uğraşmayalım. Pardon. İlk önce input yazmam lazım. Input type'ım yine text olacak. Name'i user surname olsun. Şöyle kontrol K'de yapalım, düzelsin. Yine B R taglarını kopyalamış mıydık? Kopyalamıştık. Label'ım bu sefer şehir alanım olacak. Input type'ım yine text olacak. Name'im city diyelim. Şimdi arkadaşlar, kullanıcımızın giriş yapacağı alanları oluşturduk. Tabi her formun olmazsa olmazı input type submit butonumuzu koymamız gerekiyor ki verilerimiz arka tarafa action'ımıza submit olsun, yani gönderilsin. Value'muza da kaydet diyelim. Şöyle çalıştırın bir bakalım. Formumuz çalıştı. Tabii bir home controller'ımız olmadığı için, yani şu anda default'ta çalışacak bir sayfamız olmadığı için herhangi bir sayfa çalıştıramıyor. Elimizde yazalım. Form example create yazalım. Hatta form example birdi galiba.
Evet, alanımız oluştu. Şehir alanı, soyad alanı, ad alanı. Kaydede bastığımızda da arka tarafta oluşturduğumuz action'a doğru gidecek. Şimdi modelimizin içerisine bu işlemi Entity Framework ile yapacağım arkadaşlar. Modelimizin içerisine Entity Framework bağlantılarımı oluşturmam gerekiyor. Modele sağ tıklıyorum. Add New Item diyorum. Buradan data üzerinden A D O nokta net Entity Data, Data modeli seçiyorum. Form D B yazalım buna da. Enter diyorum. Generate from Database seçili. Next diyoruz. Burada benim daha önceki bağlantım geliyor ama ilk defa bağlanacak arkadaşlar için de göstereyim. New Connection diyorum. Buraya nokta ya da local yazarsanız nokta yazalım. Ben Windows Authentication'a bağlanabiliyorum arkadaşlar. Bağlanamayan arkadaşlar Use, Use S Q L Server Authentication diyerek S Q L Server kullanıcı adıyla parolasını buraya girebilirler. Buradan Select Database diyor. Buradan Form Example D B seçiyorum. Test Connection dedim. Herhangi bir sıkıntı yok. Form Example D B olarak yazdı adını. Web config'e bu isimde yazacak. Yazsın. Next diyelim. Buradan bağlantılı olduğumuz tabloları getiriyorum. Ve finish diyorum arkadaşlar. Evet, modelimizin altına bağlantımız geldi. Entity Framework bağlantımız geldi. Kapatırken de save'leyelim. Şimdi form example kısmına, hatta şöyle bir şey de yapayım arkadaşlar. Her seferinde elimle yazmak yerine açılış sayfam olarak burada oluşturduğum controller'ımın ismini yazayım. Form example bir action'ımda create olsun. Şimdi yeniden bir çalıştırayım projemi. U R L elle girmeden direkt çalışır bir vaziyette olması lazım. Evet, geldi. Buradan route config'den default'ta açılacak olan U R L'i belirleyebilirsiniz arkadaşlar. Burada controller'ımın ismini ve action'ımın ismini yazmam yeterli oldu.
Şimdi create kısmında ilk önce veri tabanı bağlantımızı oluşturalım. Bunu ne yazmıştık? Şuradan çağıralım. Form example bir nokta model nokta form D B entities yazmışız. Şurayı sileyim arkadaşlar. İsmini hatırlamak amaçlı yazdım. Form example D B entities üzerinde alt shift F on yapıyorum. Enter diyorum ve gördüğünüz gibi arkadaşlar namespace'ini buraya ekledi. D B eşittir new form D B diyelim. Users'ımızı üretelim. Şimdi form collection nesnesinde arkadaşlar arka tarafta girilen veri, girilen, girilen verileri alarak tek tek modelimizin property'lerine set edeceğim. Model nokta city eşittir form city nokta form yazdım, pardon. Hatta sonra trimle diyelim ki boşlukları da silsin. Username form username yazmıştık galiba buraya da. Buraya da trim diyelim. Kenarlardaki boşlukları silelim. Model nokta user surname. Oraya ne yazmıştık? User surname yazmıştık galiba. Onu alalım. Trim diyelim. Şimdi D B'mize kaydımızı ekliyoruz. Users nokta add metoduyla modelimizi veriyoruz. D B nokta save change, save change diyerek de verilerimizi kaydetmiş oluyoruz. Şimdi şuraya bir debug koyarak aşama aşama nasıl ilerledik onları gözden bir geçirelim. F beşe basarak çalıştırayım projemi. Ad kısmına Yıldırım yazayım, Söker yazayım, şehir de İzmir olarak yazalım. Kaydet diyelim. Hı. Şimdi form kısmına baktığımızda arkadaşlar Result view refresh edelim. Gördüğünüz gibi username alanı, user surname alanı, city alanları geldi. Burada bir başka dikkat edeceğiniz nokta arkadaşlar. Bakın sıfır, bir, iki alanları geldi. Normalde biz bunları isimlerinden değil de indeks olarak, yani parametre de verebilirdik. Ama okunurluğu açısından gayet zayıf olurdu. sıfır nereye karşılık geliyor, bir neye karşılık geliyor diye yani okumakta sıkıntı yaratırdı kodu. Biz direkt isimleriyle verdik bunları. F on bir ile devam edeyim. City alanı İzmir olarak doldu. Username alanı Yıldırım olarak doldu. User surname alanı Söker olarak kayıt işlemi de başarıyla gerçekleştirildi. Şimdi veri tabanımıza da bir bakalım. Edit rows diyelim. Gördüğünüz gibi Yıldırım Söker İzmir olarak veri tabanı kayıt işlemimizi gerçekleştirmiş oldu. Kısaca ne yaptık arkadaşlar? Özetlemek gerekirse ilk önce yeni bir controller oluşturduk. Çünkü basic seviyedeydi projemiz. Bir controller'ımız yoktu. Daha sonra ilk başta sayfamızın açılacağı action ve formumuzun post olacağı action'ları yazdık. İkisinin adını create yazdık. Bunun ayrımını zaten M V C, yani projemiz şu H T T P post attribute'ünden yapabiliyor. Bu H T T P post arkadaşlar ayrıca şeye yarıyor. Ee, siz atıyorum bir action'a H T T P post attribute'ünü eklediğiniz zaman kalkıp sayfayı dışarıdan çağıramazsınız. Yani U R L üzerinden işte parametre, işte action'ınızı yazıp önce kontrolörünüzü yazıp sonra action'ınızı yazıp çağırmaya çalıştığınızda gelmez. Sadece post işlemlerinde çalışır. Bunu belirttik. Daha sonra ön tarafta arkadaşlar basit bir H T M L form ekledik. Metoduna post dedik. Input type'larımızı koyduk. Tamamen her bütün verileri elimizde H T M L olarak yazdık. H T M L helper'ları kullanmadan. Çünkü onları bir sonraki videolarda göstereceğim nasıl yapıyoruz. En basitinden bir öğrenelim, kavrayalım. Oluşturduktan sonra arkadaşlar bir tane de submit butonu koyduk. Entity Framework bağlantımızı gerçekleştirdik. Ve create kısmına da Entity Framework'ü kullanarak formdan okuduğumuz, burada form collection üzerinden gelen bilgileri okuyarak veri tabanımıza kayıt işlemini gerçekleştirdik. Dediğim gibi arkadaşlar bir sonraki videolarımda bunu işte bu örnekleri dörde beşe çıkartacağım. İçerisinde begin formlar, Ajax begin formlar da olacak. Değişik yapılarda kayıt işlemleri nasıl yapılabilir onları görüyor olacağız. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.